Şap.
Dizinin yeni bölümünde Fatih Doğa ile Pembe arasında kalacaktır. Bu yüzden Fatih Doğa ile Fatih'in boşanması için elinden gelen her şeyi yapacaktır ama bu süreçte Doğa ne olursa olsun annesini karşısına alacak ve böylece Fatih ile Doğa annesinin üzerine baya gelecektir. Doğa ise kendini tamamen Alev'in yanına atarak Alev'in bir an önce Abdullah ile evlenip Alev'in hemen eve gelemsini sağlayacaktır. Ancak Pembe asla ve asla Abdullah'tan boşanmayacaktır. Diğer yandan ise Ertuğrul Kıvılcım ile birlikte olduğuna bin pişman olacaktır çünkü Kıvılcım olmak üzere Ertuğrul ile bir yakınlaşma gerçekleşecektir. Böylece büyük savaş tamamen başlayacaktır. Son olarak da Pembe'ye gelelim, o da bunların hepsinin intikamını almak için her şeyi yapacaktır. Abdullah asla geri dönmeyecektir bu girdiği yoldan. Böylece Pembe kendine yeni düşmanlar edecektir. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.